Bir Türk firması radyasyona karşı kalkan olan bir boya geliştirdi. İddiaları bu. Şimdi o boya kullanıldığı alanı evdeki elektronik cihazların, kablosuz modemlerin ve baz istasyonlarının yaydığı elektromanyetik dalgalardan koruyor. Böyle söylüyorlar. Boyayı en çok çocuklu aileler tercih ediyormuş.
Bu ürün asrımızın hastalığı olan elektromanyetik radyasyon önleyici bir boyadır.
İlk bakışta sıradan siyah bir boya gibi görünse de aslında değil. Çünkü bu boya sizi radyasyondan koruyacak özel bir boya. Evinizin tamamını ya da bir odasını tamamen bu boyayla kaplarsanız elektromanyetik radyasyondan kendinizi koruyabilirsiniz.
Hayatımızın her alanına giren teknoloji bazı riskleri de beraberinde getirdi. Elektromanyetik radyasyon onlardan sadece biri, belki de en tehlikelisi.
Örneğin saç kurutma makinesi çalışmıyor olmasına rağmen yaklaşık 1300-1400 volt bölü metre civarında, hatta 1500 ya da DECT telefonda görebilirsiniz daha düşük değerler. Bilgisayar için bakarsak 500 volt bölü metre civarında.
Ev aletlerinin yaydığı radyasyon yorgunluk ve baş ağrısına neden olabileceği gibi uzun süre maruz kalınması halinde kansere de sebebiyet verebilir. İşte koruyucu boya o etkiyi en aza indiriyor.
Gündelik hayatta kullandığımız elektronik cihazlarla bazıları telefon, fön makinesi, laptop ve bunlar ciddi miktarda elektromanyetik radyasyon yayıyor. Örnek vermek gerekirse fön makinesindeki seviyeyi ölçtüğümüzde 1000'in üzerinde görünüyor. Ancak koruyucu boyayla boyanmış odada bu seviyeye baktığımızda neredeyse sıfıra yakın.
Radyasyona karşı kalkan görevi gören boyayı Ankara'da bir firma üretti. Boya laboratuvar ortamında %99 koruma sağlıyor. Uygulandığı alandaysa bu oran %70-80 seviyesinde. Ekstra boya ekstra koruma anlamına geliyor.
Talepler daha çok baz istasyonuna yakın evleri olanlar, yüksek gerilim hatlarına yakın evleri olanlar, işte çocuklu aileler.
Radyasyon en çok hamile kadınları ve bebekleri etkiliyor. Bu nedenle koruma boya daha çok yatak ve bebek odalarında tercih ediliyor. Su bazlı, kurşun içermeyen boya suyla karıştırılarak duvara uygulanıyor. Daha çok koruma için taban ve tavanın da boyanması öneriliyor.
Ömür boyu sizin odanızı, sizin evinizi elektromanyetik radyasyondan koruyacak bir kutusu 420 lira. Bu kutuyla bir odayı boyayabiliyorsunuz rahatlıkla.